Kerem sahibi olan Allah'tan kerem isteyin. Dönün Allah'a, dönün dönün. Çaresi yok. Allah'a giden yolların dışındaki bütün yollar kapalı, çıkmaz sokak. Bakın kainat yıkılıyor birden. Her dem bir kainat yıkılıyor ve her dem bir kainat açılıyor. Her doğum yeniden bir diriliş değil mi? Ve her ölüm bir kıyamet değil mi? Kaç kıyamet koptu evlerde, kaç kıyamet. Mezaristana bakınız. Bazı şehirlerin baştan başa bir mezaristana döndüğünü görürsünüz. Kaç kıyamet yaşandı orada. İnsanlar sefil bir haldeler. Daha ne kadar yaşayacaksınız? Ne kadar ümidiniz var? Kaç yıl yaşayacaksınız? Ne kadar ölümsüz kalacaksınız? Düşünüyor musunuz? Hesabınızı yaptınız mı? Ne kadar yürüyeceksiniz daha? Bakıyor musunuz önünüze? Hanginize ebediyet verildi? Hanginize? Hanginize sonsuzluk yazıldı? Hanginize? Hanginizin defterinde ölümsüzdür diye yazıldı? Hanginizin kimliğinde ölmeyecek diye yazıldı? Hanginizin? Neden o halde Allah'ı unutmak? Neden o halde Allah'tan uzaklaşmak? Neden o halde peygamberi düşünmemek? Neden o halde secdesiz kalmak? Hanginiz ebedi yaşayacaksınız? Hanginiz? Ve bir gecenin karanlığı gibi ve bir gecenin karanlığı gibi bir anda zifiri karanlık olacak. Sesler kesilecek, lal ve ebkem kesilecek, gidecek herkes gidecek. Ve soğuk bir toprağın altında zifiri bir karanlıkta kalacaksınız. Hesap soracı sorulacak, hesap vereceksiniz. Hanginiz hesap vermeyeceksiniz? Hanginiz? Ve bin vaveyla koparacaksınız yeniden dönebilmek için, yeniden şu aleme dönüp konuşabilmek için. Kapıları zorlayacaksınız iç aleminizde. Bir secde edebilsem, bir rükûa eğilebilsem, bir kıyamda durabilsem, kim bir Fatiha'da durabilsem, hanginize çevrilecek, hanginize müsaade edilecek, yeniden Fatiha okuyabilirsiniz diye, hanginize?
Hangi nebi ebedi yaşadı? Hangi Resul ebedi yaşadı? Hangi veli ebedi yaşadı? Hangi ermiş ebedi yaşadı? Onlar yaşamadılar da sen mi yaşayacaksın? Sen mi? Hanginiz kendine o kadar güveniyor ebedi yaşayacak diye? Kim belge aldı Allah'tan ölmeyecek diye? Billahi çıkmaz sokak, vallahi çıkmaz sokak. Yanlış yapıyorsunuz Allah'ı unutanlar. Yanlış yapıyorsunuz peygamberinden bigane olanlar. Yanlış yapıyorsunuz Kur'an'a eğilmeyenler. Günahın içerisinde, günahın o simsiyah kasvetin içerisine dalmış gidenler, içkiden korkmayanlar, namazsız kalanlar, hak yiyenler, zulmedenler, billahi yanlış yapıyorsunuz. Bu yol çokmaz çıkmaz sokak, bu yoldan çıkış yok, çarpılacaksınız duvarlara, heyhat edeceksiniz, lakin çaresizsiniz, billahi yanlış yapıyorsunuz.